Merhaba arkadaşlar, İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu temel özetindeki bugün konumuz çalışanların yükümlülükleri ve çalışan temsilcisi. 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'nda işverenin genel yükümlülüklerinden bahsetmiştik. Şimdi sırada ise çalışanların yükümlülükleri, yani madde 19 var. Birinci maddesi, çalışanlar iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili aldıkları eğitim ve işverenin bu konudaki talimatları doğrultusunda kendilerinin ve hareketlerinden veya yaptıkları işten etkilenen diğer çalışanların sağlık ve güvenliklerini tehlikeye düşürmemekle yükümlüdür. Çalışanların işveren tarafından verilen eğitim ve talimatlar doğrultusundaki yükümlülükleri şunlardır. İş yerindeki makine, cihaz, araç, gereç, tehlikeli madde, taşıma ekipmanı ve diğer üretim araçlarını kurallarına uygun şekilde kullanmak, bunların güvenlik donanımlarını doğru olarak kullanmak, keyfi olarak çıkarmamak ve değiştirmemek. Kendilerine sağlanan kişisel koruyucu donanımı doğru kullanmak ve korumak, İş yerindeki makine, cihaz, araç, gereç, tesis ve binalarda sağlık ve güvenlik yönünden ciddi ve yakın bir tehlike ile karşılaştıklarında ve koruma tedbirlerinde bir eksiklik gördüklerinde işverene veya çalışan temsilcisine derhal haber vermek, teftişe yetkili makam tarafından iş yerinde tespit edilen noksanlık ve mevzuata aykırılıkların giderilmesi konusunda işveren ve çalışan temsilcisi ile işbirliği yapmak, son olarak da kendi görev alanında iş sağlığı ve güvenliğinin sağlanması için işveren ve çalışan temsilcisi ile işbirliği yapmak çalışanların genel yükümlülükleri kapsamındadır. İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu madde 20 bizlere çalışan temsilcisinden bahseder. Öncelikle çalışan temsilcisinin tanımını yapalım. Çalışan temsilcisi, iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili çalışmalara katılma, çalışmaları izleme, tedbir alınmasını isteme, tekliflerde bulunma ve benzeri konularda çalışanları temsil etmeye yetkili çalışandır. Nasıl belirlenir, nasıl seçilir? Bunlardan bahsedeceğiz. Kaç kişiye kadar, ne kadar çalışan temsilcisi olmalıdır? Mutlaka sınavda böyle bir soru gelebilir bu arada. Öncelikle işveren, iş yerinin değişik bölümlerindeki riskler ve çalışan sayılarını göz önünde bulundurarak dengeli dağılımına özen göstermek kaydıyla çalışanlar arasında yapılacak seçim ve seçimle belirlenemediği durumda atama yoluyla aşağıda belirtilen sayılarda çalışan temsilcisi görevlendirilir. Ne yapıyordu işveren? Dengeli dağılıma özen göstermek kaydıyla çalışanlar arasından yapılacak seçim veya seçimin belirlenemediği durumda da atama yoluyla bir çalışan temsilcisi ya da çalışan sayısına göre belirlenen kadar çalışan temsilcilerini görevlendirmekle yükümlüydü.
2 ile 50 arasında çalışanı bulunan iş yerlerinde bir çalışan temsilcisi, 51 ve 100 arasında çalışanı bulunan iş yerlerinde 2 çalışan temsilcisi, 101 ile 500 arasında çalışanı bulunan iş yerlerinde 3 çalışan temsilcisi, 501 ile 1000 arasında çalışanı bulunan iş yerlerinde 4 çalışan temsilcisi, 1001 ile 2000 arasında çalışanı bulunan iş yerlerinde 5 çalışan temsilcisi, 2001 ve üzeri çalışanı bulunan iş yerlerinde ise 6 adet çalışan temsilcisine ihtiyaç vardır. Bir önceki sayfada kaçar tane çalışan temsilcisi olacağına değindik. İşverenin atama yoluyla ya da seçim yoluyla çalışan temsilcisi seçebileceğine değindik. Şimdi yine madde 20, birden fazla çalışan temsilcisinin bulunması durumunda baş temsilci çalışan temsilcileri arasında yapılacak seçimle belirlenir. Çalışan temsilcileri tehlike kaynağının yok edilmesi veya tehlikeden kaynaklanan riskin azaltılması için işverene öneride bulunma ve işverenden gerekli tedbirlerin alınmasını isteme hakkına sahiptir. Görevlerini yürütmeleri nedeniyle çalışan temsilcileri ve destek elemanlarının hakları kısıtlanamaz ve görevlerini yerine getirebilmeleri için işveren tarafından gerekli imkanlar sağlanır. İş yerine yetkili sendika bulunması halinde iş yeri sendika temsilcileri çalışan temsilcisi olarak da görev yapar.